Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 5 Ocak Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim buraya böyle erken geldi. Sizlere erken çekim yapmak istedim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım yarın neler geliyor hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, burada ise bu şekilde baharatlıklar var. Şöyle tuzluk oluyor bu. Bu şekilde böyle farklı renkleri var. Şöyle her birinden 2 2 gelmiş arkadaşlar. Evet bu şekilde de baharatlıklar var. Evet şunu da göstereyim. Böyle her bir üründen 2 2 olarak gelmiş. Fiyatları ise 10 lira arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler bu şekilde. Evet burada ise Hobbylife markasının saklama kapları da var. Evet bunlar da bu şekilde. Bunlar 3,5 litrelik. Fiyatları ise 10 lira arkadaşlar bunlar da. Evet kapakları zaten böyle renkleri değişiyor. Şöyle gri, beyaz, bir de böyle yeşil rengi var. Evet bunlar yarın gelecek olan ürünler arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Bunlar 3,5 litrelik. Bunlar bayağı da büyük. Fiyatları ise 10 lira. Evet bir diğer ürün ise şöyle Kütahya'nın bu şekilde fincan takımı var. Şöyle göstereyim. Bunlar 6 tane tabağı, 6 tane de fincan. Bu şekilde bunların da fiyatları 150 lira arkadaşlar. Evet şöyle tekrar göstereyim. Bunlar kabartmalı, kendinden desenli arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından göstermeye çalışayım bu şekilde. Evet burada ise Lam markasının bardakları var. Meşrubat bardakları. Bunlar da A101'e ilk defa geldi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle çizgili, gayet güzel. Fiyatları ise 17 lira. Evet burada ise Lam markasının bu şekilde su bardakları var. Bunlar da aynı şekilde A101'e ilk defa geldi arkadaşlar. Bunların da fiyatları 15 lira. Evet bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Taç markası, Aksu markasının bu şekilde sahan ve tavası var arkadaşlar. Şöyle sahanını göstereyim sizlere. Gayet güzelmiş. Fiyatı ise 300 lira arkadaşlar. Bu şekilde tavası da var. Gerçekten de Taç marka, Aksu markasının Taç Porselen'in ürünleri gerçekten de çok güzel ürünleri arkadaşlar. Tavsiye ediyorum çünkü ben de aynısını kullandığım için evet, bu şekilde.
Evet, burada ise Paşa Bahçe'nin borcamı var arkadaşlar. Plastik kapaklı. Bu büyük boyu oluyor arkadaşlar. 100 lira. Evet, burada ise böyle küçük boyu var. Bunun da fiyatı 70 lira arkadaşlar. Evet, bunu sizler için böyle açıp göstermek istiyorum. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Evet, büyük boyu 100, küçük boyu ise 70 lira arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde kırmızı kapaklı. Gayet güzelmiş. Şöyle bu şekilde. Evet, burada ise yine Kütahya porselenin böyle tekli tabakları var arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların da fiyatları, tane fiyatı 30 lira bu şekilde. Evet, burada ise plastik ürünler var. Bu şekilde bunların kapakları da oluyor tabii ki. Fiyatları ise 25 lira arkadaşlar. Bu şekilde süzgeçli olanı. Bakalım başka hangileri var. Evet, burada kapaklı şöyle yuvarlak olanı da var. Bunlar böyle kapaklı oluyor. Fiyatları ise 25 lira arkadaşlar. Bu şekilde kare olanı da var. Evet, bu şekilde bunlar yarın gelecek olan ürünler, bilginiz olsun. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Fresh Press var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler arasında, fiyatları ise 50 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise Smart Ware markasının bu şekilde 3 numaralı bu şekilde badyaları var arkadaşlar. Krem rengi, bir de kırmızı renkleri var bu şekilde. Evet, bunların fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Evet, burada ise kapaklı bu şekilde saklama kapları da var. Böyle kapalı kutu olarak da geçiyor gerçi. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler arasında arkadaşlar. Çıkaramadım içten. Evet, böyle göstereyim. Bu şekilde de kapakları var. Şöyle göstereyim kapaklarını da, gri ile ve kahve tonlarında var. Bu şekilde gayet güzelmiş. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, bunları böyle yerine katalım arkadaşlar. Evet, burada ise şöyle cezveler var arkadaşlar. Bunlar da Sense cezveleri markası da bu şekilde. Bunlar ağır, gayet kaliteli ve güzel. Fiyatları ise 70 lira arkadaşlar. Bu şekilde ben çok beğendim. Böyle iki tarafı da böyle doldurmak için gayet farklı ve güzel arkadaşlar. Fiyatı 70 lira. Bu da yarın gelecek olan ürünler arasında. Evet, burada ise şu şekilde kovalar da var. Bunların da fiyatları 20 lira arkadaşlar. Bunlar da böyle kulplu kapaklı bu şekilde kapakları da. Bunun da zaten şu şekilde iki rengi var. Krem ve gri tonlarında.
Evet, burada ise şöyle katlanır kesim panosu var. Bu şekilde göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 50 lira arkadaşlar. Bir de böyle katlanır badyası var. Evet, şöyle açık olanı göstereyim sizlere bu şekilde. Evet, bunun da fiyatı 50 lira arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler, bilginiz olsun. Burada ise katlanır tabaklık var. Şu şekilde onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 50 lira arkadaşlar. Evet, iki tane almışım. Şöyle alt kısmını da sizlere göstermek istedim. Bunlar böyle yer kaplamayan gayet şık ve güzel. Fiyatları ise 50 arkadaşlar. Evet, burada ise böyle yandanlıklar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da yarın gelecek olan ürünler arasında. Fiyatları ise 25 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet, burada ise Venken markasının 5 bıçaklı rondosu var. Evet, bunu da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bunun da fiyatı 65 lira arkadaşlar. Evet, bu da bu şekilde şöyle 5 bıçaklı gayet güzel, kullanışlı. Evet, kullanan varsa da tavsiye ederse sevinirim. Çünkü şöyle göstereyim, iple. Evet, galiba pratik ve büyük arkadaşlar bu bayağı. Fiyatı ise 65 lira arkadaşlar, bilginiz olsun bu şekilde. Evet arkadaşlar, Kayrex'in markasının bu şekilde tencereleri var. Bunlar üçlü olarak satılıyor bu şekilde. Fiyatları ise 135 lira arkadaşlar. Bu en küçük boyu oluyor. Bunların böyle üçlü olarak bu şekilde sizlere en küçük boyunu gösteriyorum. Pardon. Bu şekilde kapağı da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 135 lira. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise Sinbo'nun bu şekilde narenciye sıkacağı var. Profesyonel narenciye sıkacağı bu şekilde. Evet, bunun da fiyatı 340 lira arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim sizlere bu şekilde. Evet, burada ise Arzu markasının ütüsü var. Evet, şunu da şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Evet, bunlar 2400 voltluk, 3 yılda garantili. Evet, fiyatı ise bunun 430 TL arkadaşlar bu şekilde. Evet, şöyle sizlere göstereyim böyle bu şekilde ütü. Gayet kaliteli ve güzel. Arzu markası da gerçekten de kaliteli bir marka. Evet, bunlar bu şekilde. Alt tabanını da göstereyim sizlere. Gayet güzelmiş. Bu da ayarları oluyor bu şekilde. Fiyatı ise 430 lira arkadaşlar. Bunlar yarın gelecek olan ürünler arasında.
Evet, bir diğer ürün ise bu şekilde sandalyeler var arkadaşlar. Şöyle bunlar da kız ve erkek çocukları için bu şekilde pembe ve sarı, bir de mavi renkleri de var tabii ki. Fiyatları ise 75 lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada ise bu şekilde yoga roller var arkadaşlar. Bunların da fiyatları 75 lira. Bu şekilde farklı renkleri de var tabii ki. Evet, burada ise egzersiz tekerleği var. Bunların da fiyatları 25 lira arkadaşlar. Evet, burada ise şınav arka kol karın kas ürünleri de var. Bunlar da fiyatları değişiyor arkadaşlar. Evet, burada ise böyle 25 TL'den başlıyor. Böyle bir şekilde. Evet, burada ise şöyle emojili bir şekilde bardaklar var. Bunların da fiyatları 15 lira arkadaşlar bu şekilde. Evet, böyle farklı olanları da var. Evet, bunların fiyatları 15 lira arkadaşlar. Evet, burada ise Keramika markasının bu şekilde pasta tabakları da var. Bunların da fiyatları, tane fiyatı 20 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar bu şekilde. Evet, burada ise Keramika markasının çift renkli kaseleri var. Bu şekilde onları da göstereyim. Bunların da fiyatları 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bayağı büyükmüş. 14 santim çapında. Evet, burada ise şöyle kupa bardakları var. Bunlar yılbaşına özel bu şekilde. Fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise emojili bu şekilde kupa bardakları var. Desenli. Bunların da fiyatları 10 lira arkadaşlar. Evet, bunlar bu şekilde gayet güzel. Evet arkadaşlar, yarın gelecek olan ürünleri sizlerle paylaştım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.